Herkese merhabalar. Anestezi Okulu'na hoş geldiniz. Ben Ruslan. Bugünkü konumuz propofol. Kimyasal yapısından, etki mekanizmasından ve klinik kullanım alanlarından bahsedeceğiz. Daha sonra farmakokinetik ve farmakodinamik özelliklerini konuşacağız. Propofol indüksiyonda en sık kullandığımız ajandır desek aslında yanlış olmaz. Tiva dediğimiz zaman da şahsına münhasır farmakokinetik özelliklerinden dolayı ilk akla gelen ajanların başında geliyor. Sadece intravenöz indüksiyonda değil, tabii ki ameliyathane dışı anestezide sedasyon amacıyla veya yoğun bakımda da sedasyon amacıyla kullanılabilir ama burada özellikle uzun süreli infüzyonlarda propofol infüzyon sendromuna da dikkat etmek gerekiyor. İntravenöz indüksiyon ajanı olarak zaten 4 tane ilaç var elimizde. Bunlardan 2 tanesi ketaminle etomidat özellikle durumlarda kullanılır. Bunları bir kenara bırakırsak en sık kullanılan 2 tane intravenöz indüksiyon ajanından birisi olan propofol ile ilgili detaylı bilgi sahibi olmamızda da fayda vardır. Kimyasal yapısına gelecek olursak propofol bir 2,6-diizopropilfenoldür. İçinde soya yağı, yumurta lesitini ki bu bir fosfolipittir ve gliserol bulunur. Ayrıca bakteriostatik özellikleri olan disodyum edetat da bulunur. Yağda çözünürlüğü yüksek, suda çözünürlüğü olmayan ve pKa değeri de 11 olan bir ajandır. Yumurta alerjisiyle ilgili bir endişe durumu olabilir mi peki? Bu hastalarda bir kontraindike durum var mı? Yumurta alerjisi genellikle yumurtanın içinde bulunan albümine karşı olur. Dolayısıyla lesitine karşı değil, yumurta alerjisi olan hastalarda da propofol kullanımı kontraindikedir diye bir durum söz konusu değil. Ki güncel literatür de bize bunu söylüyor. Bu yayın 2023 yılında Journal of Anesthesia Clinical Reports dergisinde yayınlanıyor ve burada 22 binin üzerinde bir hasta kohortu olan ve binde 8'inde yumurta ve soya alerjisi olan hastalar bulunuyor. Bu hastalarda propofol kullanımı ile ilgili herhangi bir alerjik reaksiyon açısından anlamlı bir artış tespit etmiyorlar. Relatif risk gördüğümüz gibi 1.14, %95 güven aralığı verilmiş. Bu tabii ki biri kestiği zaman herhangi bir anlamı olmuyor. P değeri de anlamsız. Yani özetle bize şunu söylüyor. Yumurta ve soya alerjisi olan hastalarda propofol rahatlıkla kullanılabilir. Nasıl etki ediyor peki propofol? GABA A reseptörü üzerindeki klor kanallarını aktive ediyor. Klor içeriye sızınca hiperpolarizasyon gelişiyor ve bu da inhibitör sinaptik iletimi kolaylaştırıyor. Ve asetilkolin salınımında da azalma meydana geliyor. Bir diğer etki mekanizması da glutamat NMDA reseptörü inhibisyonu üzerinden oluyor.
Propofolün kullanım alanlarına gelecek olursak, anestezi indüksiyonu ve idamesi aslında başlıca kullanım alanıdır. Bunun dışında ameliyathane dışında ve yoğun bakımda sedasyon amacıyla kullanılabilir. Lokal veya rejyonel anestezi altında işlemlerde ameliyathanenin içerisinde de sedasyon amacıyla kullanılabilir. Ve bir diğer sıra dışı bir kullanım alanında diyebileceğimiz antiemetik olarak, yani işte ikili, üçlü ajanların işe yaramadığı durumlarda hastada hala bulantı kusma devam ediyorsa düşük dozlarda propofol kullanılabilir. Evet, propofol sadece intravenöz olarak kullanılır. İndüksiyon dozu genellikle 2-2,5 mg kilogram şeklindedir. Yaşlı hastalarda biraz daha düşük, çocuklarda da dağılım hacmi yüksek olduğu için tabii ki 3 mg kilogram gibi daha yüksek dozlara ihtiyaç duyulabilir. İdamesinde de 3-12 mg kilogram saat gibi bir doz kullanılır. Bu da 50-200 mikrogram kilogram dakikaya tekabül eder. Tiva olarak kullandığımız zaman da 4-8 mikrogram mililitre gibi bir etki yeri konsantrasyonu ayarlamak gerekli cihaz üzerinde. Bir sıra dışı endikasyondan da bahsetmiştik antiemetik olarak. Buradaki dozu da daha düşük. 0,5-1 mg kilogram saat gibi bir dozda kullanılabilir. Eğer tabii ki kısa süreli bir antiemetik olarak tek bolus olarak uygulamak isterseniz de erişkin hastalarda 10-20 mg gibi propofol yeterlidir. Farmakokinetiğine gelecek olursak, etki başlangıcı 1 dakikadan kısa bir sürede gerçekleşir. Kol beyin süresi dediğimiz çok kısa bir sürede. Hızlı redistribüsyon olur. Yani santral kompartmandan da beyine geçişi hızlı. Daha sonra beyinden de geri santral kompartmana geri dağılımı, yani redistribüsyonu hızlı olur. Bunun yarılanma süresi 1-2 dakika kadar kısadır. Aslında hastanın bolus dozdan sonra derlenmesine yol açan şey de budur. Protein bağlanması çok yüksek, %98. Dağılım hacmi de yüksek, 2-10 litre kilogram kadar. Dağılım yarılanma ömrü 1-8 dakika, eliminasyon yarılanma ömrü de 4-12 saattir propofolün. Kontekst sensitif yarılanma ömrü, ileride bundan bahsedeceğiz. 8 saatlik infüzyon sonrası 40 dakika olur. Yani giderek artar. Metabolizması da çoğunlukla karaciğerde gerçekleşir. Burada sülfat ve glukuronidle konjugasyon olur ve inaktif metabolitler oluşur. Bazı diğer inaktif metabolitler de oluşur. Peki farmakodinamik özellikleri nasıl? Yani ilaç vücuda neler yapıyor? Merkez sinir sisteminde depresyon ve hipnoz görürüz en başta. Metabolizma azalır. Bunu CMRO2 yani oksijen tüketim metabolizması olarak ifade ederiz sıklıkla. Serebral kan akımı azalır. İntrakraniyal basınç azalır. İndüksiyon sırasında eksitasyon ve distonik hareketler görülebilir. Bunu özellikle çocuklarda görüyoruz. Kolunu bacağını çeker indüksiyon sırasında. Bazen travmatisi olabilir, damar yolları çıkabilir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Hıçkırık da görülebilir indüksiyonda.
Elektroensefalografide başlangıçta eksitasyon ama daha sonra doz bağımlı olarak depresyon görülür. Eskiden epilepside problemli olur mu, kontraindike olsun mu şeklinde böyle endişeler vardı. Ama daha sonra bundan uzaklaşıldı. Hatta yüksek dozda antikonvülzan olduğu çok iyi biliniyor ve status tedavisinde de kullanılabilen bir ajandır. Kardiyovasküler sistemde sistemik vasküler rezistansı azaltır. Ön yükü yani preload'u azaltır ve bu ön yük azalmasına bağlı olarak sıklıkla kompansatör bir taşikardi de görmüyoruz. Aslında bradikardi yapıyor propofol ve bir miktarda kalsiyum kanal inhibisyonu ile de miyokard depresyonu yapar. Solunum sisteminde solunum depresyonu yapar ve laringeal refleksleri de iyi baskılar. Aslında LMA'da bu şekilde popüler olmuştur. Tabii diğer ajanlar da kontraindike de kullanılabilir LMA ile. Örneğin tiopentalle de bir indüksiyon yapıp LMA takabilirsiniz. Ama hava yolu refleksleri çok artar ve çok konforlu bir anestezi sağlamamış olursunuz. LMA'yı da belki de popüler yapan şey budur ve Archie Brain de çalışmalarını bu şekilde çoğunlukla propofol ile yapmış ve LMA da belki bu şekilde popüler hale gelmiştir. Gastrointestinal sistemde de iyi bir antiemetik olduğunu biliyoruz propofolün. Propofolün yan etkileri nelerdir peki? Enjeksiyon sırasında ağrı olur. Bundan dolayı propofolle indüksiyondan önce bir miktar, az bir miktar lidokain uygulanması artık standart hale gelmiştir. Önemli bir diğer yan etki propofol infüzyon sendromu. Bu durum özellikle yoğun bakımda uzun süreli infüzyonda ve özellikle de pediatrik vakalarda görülür. Hiperlipidemi, metabolik asidoz, rabdomiyoliz, böbrek ve kalp yetmezliği ile kendini gösteren bir klinik tablo. Etiyoloji olarak da mitokondrideki oksidatif fosforilasyon veya serbest yağ asidi metabolizmasının inhibisyonu gösteriliyor ama bununla ilgili kanıtı yok. Propofol infüzyon sendromundan kaçınmak için dozun 4 mg kilogram saatin altında tutulması gerekiyor. Hatırlayacak olursak anestezi idamesinde 3-12 mg kilogram saat gibi bir doz aralığımız vardı. Sedasyon için tabii ki bunun biraz daha altında dozlar kullanılıyor. 4 mg kilogram saatin altında infüzyon kullanırsak büyük oranda propofol infüzyon sendromundan kaçınmış oluruz. Gebelikte kullanımı ile ilgili bazı soru işaretleri olabilir. Kılavuzunda gebelerde kullanmayın gibi bir ifadeler var ya da vardı eskiden. Literatüre baktığımız zaman ama belki milyonlarca çalışmanın gebelerde propofol kullanımıyla birlikte olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla şu anda günümüzde gebelerde güvenli bir şekilde kullanılabiliyor.
Propofol nispeten güvenli bir ajandır. Malin hipertermi gelişme riski yok. Hatta malin hipertermi riski olan hastalarda tiva ile propofol kullanılması standart bir uygulama haline gelmiştir. Porfiride kullanımı güvenli, histamin salınımı yok, advers etkiler çok çok nadir. İmmün sistem üzerine belirgin modüle edici etkisi yok. Volatil ajanlarla kıyasladığımız zaman daha önceden volatil ajanların hem nöronal gelişim hem de bağışıklık sistemi üzerine olası olumsuz etkilerinden bahsetmiştik. Propofol bunlarla kıyaslandığı zaman çok çok daha az böyle olumsuz etkilerini görüyoruz. Propofolün iki tane derivesinden bahsetmek istiyorum. Birincisi fospropofol. Bu bir ön ilaç. Vücuda alındıktan sonra birkaç dakika içerisinde propofole dönüşerek etkisini gösterir. Dolayısıyla indüksiyon bir miktar gecikmiş olur. Enjeksiyon ağrısına neden olmaz. Bu bir avantaj bu ilaç açısından. Ama ileride propofol yerini alacak gibi görünmüyor. Çünkü muhtemelen böyle metabolize olması ihtiyacı ve etkisinin geç başlaması olumsuz yanları. Bir diğer derive PFO 713 gibi tuhaf bir ismi olan bir ajan. Muhtemelen henüz daha onaylanmadığı için böyle bir adı var. 2,6 yan zincirleri daha uzun. Hani şu fenol halkasına bağlı olan 2 ve 6 noktasına bağlı olan izopropiller biraz daha uzun ve böyle bir derive ortaya çıkıyor. Bu da enjeksiyon ağrısına neden olmaz. Kardiyovasküler profil açısından daha iyi bir ilaç, daha az kardiyovasküler instabilite yapıyor. Bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Birkaç cümlede tiva ve TCI'den etmekte fayda var. Propofol bunlar için vazgeçilmezdir tabii ki. Tiva ve TCI'nin avantajları, volatil ajanlardan kaçınılması, bu malin hipertermi veya atmosfer kirliliği gibi endişeler var ise ki bu ilerleyen yıllarda daha fazla karşımıza çıkacak, bunlar tiva için bir endikasyon olabilir. Hızlı derlenme ihtiyacı, kardiyostabilite ihtiyacı ve daha az bulantı kusma olması. Ki bu olay tek başına bile bir tiva için bir endikasyon olabilir. Yani hastada çok fazla bulantı kusma riski bekliyorsanız belli işte risk faktörlerinden dolayı hastaya ait risk faktörleri, cerrahi risk faktörleri vesaire, anesteziye ait risk faktörleri, eğer çok fazla bulantı kusma riski var ise sadece bundan dolayı bile tiva kullanmamız gerekebilir. TIVA'nın dezavantajları da kazara uyanıklık riski olması, mutlaka bir anestezi derinliği monitorizasyonu ihtiyacı. Bunu BIS ile, entropi ile, narkotrend veya SedLine ile yapabiliriz. Kişiler arasında farklılık olması farmakokinetik açısından, teçhizat ve malzeme ihtiyacı ve iyi bir intravenöz yol gereksinimi.
Peki propofol neden uygun bir ajandır TCI için? Yağda çözünürlüğü yüksek, kandan etki yerine hızlı bir dağılım gerçekleşir ve kas ve yağ dokusundan da redistribüsyon hızlı bir şekilde gerçekleşir. Başlangıçta bu dağılım yarılanma ömrü 2-3 dakika kadar kısa iken daha sonra bu 30-60 dakikaya çıkar. Terminal dönemde de bu 3-8 saate çıkar. Bunların çok detaylarına girmeyeceğim. Herhangi bir teorik kaynaktan okunabilir. Ama bu dağılımın ilk başta çok hızlı gerçekleştiğini, sonra bir miktar yavaşladığını, sonra iyice böyle bir yavaşladığını bilmekte fayda var. Erişkinlerde de sabit bir plazma konsantrasyonu elde edildikten sonra ilacın dağılım hacmi 800 litre kadar yüksektir. Evet, son olarak da geldik. Context Sensitive Half Time veya Half-Life. Context Sensitive yarılanma ömrü. Nedir bu? Sabit kan seviyelerini korumak için tasarlanmış bir infüzyon durdurulduktan sonra plazma konsantrasyonunun yarıya düşmesi için geçen süre. Yani hastaya verdiğimiz propofol ile hastada metabolize olup uzaklaşan propofol birbirlerine eşit olduğu zaman da, ki buna kararlı durum konsantrasyonunu diyoruz. O anda infüzyonu kestiğimiz anda plazma konsantrasyonunun yarıya düşmesi için geçen süre. İntravenöz anestezik idame ajanı olarak kullanılan tek ajanın propofol olduğunu düşünürsek TCI modellerinde propofol ile ilgili aslında birkaç tane bilgi ayrıntılı bilmekte fayda var. Context sensitive yarılanma ömrü süreyle birlikte uzar. Propofol'de 2 saat sonra bu 16 dakika iken 8 saatlik bir infüzyonda bu neredeyse 3 kat artarak 41 dakikaya ulaşır. Ve son olarak da propofol klirensi 2,5 litre dakikadır. Propofol ile ilgili bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere.